Herkese merhaba. Son zamanlarda koronavirüsle ilgili yaşanan kaygılarımızı, paniklerimizi, bunları konuşacağız. Koronavirüs son 3 haftadır gündemimizde ve devam ediyor. Öyle bir şey ki hayatımıza girdi, hayatımıza bir virüsle bulaştı ve bu bulaşma bütün hepimizi etkiliyor. Bireysel olarak değil, bütün dünyayı etkileyen bir süreçteyiz. Ve tek kendi yararımızı değil, hepimizin yararını korumakla yükümlü olduğumuz bir süreçteyiz. Bu süreçte panik yapmamız, korku yapmamız gayet normal. Sebebi insanoğlu ilk başta dünyada yaşarken rutinine alışmıştır. Yani evine gider, işine gider, işinden evine gelir, sonra ailece bir yerlere gider gelir, dışarı çıkar, bir kafeye oturur, rahatlar, sonra evine döner. Arkadaşlarıyla okey oynar, bir toplulukta bir şeyler yapar, sonra tekrar evine döner. Yani bu zamana kadar herkes her türlü şekilde rutin dünyasına devam etti. Ama son 2-3 haftadır öyle bir şey ki sosyal hayatımız bir anda oradan izole olmayı, bir anda işimize gitsek bile kaygı duymaya başlar olduk. Bu nedenle tabii ki de bu süreç bizi korkutabilir, paniklendirebilir. Her zaman deriz ki korkunun panzehiri nedir? Temkindir. Biliyorsunuz ki Sağlık Bakanlığı'nın da açıkladığı temkinler ve onların bizlere söylediği şeylere uydukça daha rahat olabiliriz. Fakat bir de korkunun panzehiri olmadığı, yani bizi tedirgin eden, bizi tedbirimizden çok daha korkutan bir mesele var ki o da paniğimiz. Yani bu süreçte elimizden gelen şeyi yapsak da nedir elimizden gelenler? Sağlık Bakanlığı'nın dediği şeylere uymak, sosyal izolasyona dikkat etmek, evinizde kalmak, insanlarla yakın temas kurmamak, ve elimize, hijyenimize, evimizin hijyenine dikkat etmek, bunlar var olan tedbirlerimiz. Ama bunu yapmanıza rağmen sanki üzerinizde hiçbir şey yokken bedenen, ruhen kendinizi panik içinde bırakırsanız, korkarsanız, işte şu an eyvah panik oldum, eyvah ben de ölecek miyim, bende de bir sıkıntı var mı, boğazım ağrıyor ne yapacağım, öksürüyorum çok kötüyüm gibi bir takım gerçek dışı kaygılara kendinizi beslerseniz, bunları artırırsanız aslında süreci yönetmekte biraz düşük süreci yönetmekte biraz pasif kalabiliriz. Şöyle deriz her zaman, evet bu dünyada bir şeyler olmalılarla yaşanmıyor, bu dünyada bir şeyler olabilirlerle yaşıyoruz. Yani bu virüs başımıza nereden geldi, bu bela nereden başımıza girdi? Yani bu musibet bir anda gitse keşke gibi düşünceler, sosyal medyada bu virüse karşı onlarca yığınla bu virüse karşı öfkesini ifade eden o kadar çok video ve o kadar çok ses kayıtları var ki bunlara hali hazırda hepimiz maruz kalıyoruz ve elimizde olmadan da takip edebiliyoruz. Şöyle ki, evet bir virüs var, doğanın bir gücü var. Doğayla da yaşıyoruz, hayvanlarla da yaşıyoruz, virüslerle de yaşıyoruz, bakterilerle de yaşıyoruz ve insanlarla da yaşıyoruz. Doğal olarak doğa, dünya ve insanlar bir süreçten geçiyor. Virüsler de insanların üzerine gelebilir, onların üzerine konabilir, onların üzerinde yaşayabilir. Bizler de bunlardan etkilenebiliriz. Tabii ki süreçte bu denli sakin kalabilmek mümkün olmayabiliyor. Ama şunu bilelim ki bu süreç geçici bir süreç. Belirli bir süre evimizdeyiz. Belirli bir süre sosyal izolasyonda olacağız. Belirli bir süre kendimizi bazı konulardan uzak tutacağız. Dünyada olmalılar yok, olabilirlikler var. Evet, bu virüs başımıza geldi. Eyvah gelmeyeydi, bu başımıza nereden geldi değil de tamam bu geldi ama bununla nasıl baş edebiliriz'e odaklanmaya ihtiyacımız var. Öncelikle birincisi Sağlık Bakanlığı'nın söylediği önerilere uyacağız. İkincisi ruhsal sağlığımızı, ruhsal bağışıklığımızı nasıl koruyacağız? Burası çok daha önemli. Yani gerekli tedbirleri aldığınız halde çok fazla videolar izleyip bunlara maruz kalıyorsanız, sürekli bu meselelerle ilgili ölüm haberlerini dinliyorsanız, sabahtan akşama kadar sürekli haber kanallarınız açık ve koronavirüsle ilgili bilgileri edinip oradan kaygı yaratıyorsanız bunu yapmamanızı öneriyorum. Sebebi şu ki kaygıyı da biz kendimiz yaratabiliyoruz. Yani kendimizi kaygılardan koruyabilmek de bir güç. Bağışıklık sistemimizi, ruhsal bağışıklığımızı arttıran bir diğer şey ise bu durumların geçeceği kısmı. Yani bu geçecek, bu böyle kalmayacak. Biz bu süreçlerle yaşamayı da öğreneceğiz. Elimizden geleni yaptıktan sonra her şey olacağına varacak. Daha ötesini bilmiyoruz. Biliyorum ki belirsizlik insanoğlunu korkutur. Yani belirli bir süre böyle geçecek, belirli bir süre böyle devam edecek ama bu daha ne kadar sürecek, sonuç ne olacak açıkçası bunları bilmiyoruz. Bilmemekte de haklıyız.
Tavsiyem şu ki sadece şu ana odaklanmak. Yani gelecek kaygısı olmadan, biraz daha geçmiş olmadan, sadece şu anda kalarak. Şu an evimdeyim, evde kalan çağrısına uyuyorum. Evde kalarak acaba evimde kendimi nasıl mutlu edebilirim? Buna odaklanabiliriz. Evimizde nasıl kaliteli zaman geçirebiliriz? Buna bakalım. Şunu düşünmek yerine ya bu izolasyon ne zaman bitecek? İşte ne zaman bu sosyal izolasyon bitecek de biz işimize döneceğiz? Ne zaman bu süreçler bitecek? Hemen bitsin diye vakit geçirmek yerine ya evdeyim, bunu bir fırsata çevirebilirim. Bu benim için bir tatil olabilir. Bu ailemle birlikte vakit geçirebilmek için tekrar bir fırsat olabilir. Kendimi dinlemek için bir fırsat olabilir diyerek bu süreci yönetirken ruhsal bağışıklığımıza destek olabiliriz. Bir diğer şey, artık zamanın değiştiği ve zamanla da aslında birçok alternatiflerimizin de olduğu bir süreçteyiz. Yani nasıl dışarı çıkamıyorsak, komşularımızla görüşemiyorsak, arkadaşlarımızla görüşemiyorsak online görüşmeler mümkün. Yani WhatsApp'tan görüşmeli telefonlar, görüşmeli durumlar, her türlü şey yapabilmeniz mümkün. Bunun haricinde <clears throat> evdeyken anne babanızla, çocuklarınızla, kendinizle kitap okumaya vakit bulduğunuz, düzenli beslendiğiniz, düzenli uyuduğunuz bir süreç mümkün olabilir. Çocuklarla sayısız alternatif üretebileceğimiz, internetten de araştırabileceğiniz o kadar çok oyunlar var ki. Hatta deriz ki ya bir gün karanlıkta kaldığımızda, ışıklar kapandığında, elektrikler gittiği zaman doğaçlama olarak herkes birbirini hatırlar ve ne yapacağımızı o an belirler, sohbet ederdik ya da oyunlar oynardık. Aynı bunun gibi düşünebiliriz bu süreci de. Yani varsayın ki elektrik gitti ve yapacak hiçbir şey yok. Ya varsayın ki evinizdesiniz, dışarı çıkmak gibi bir olanağınız yok. Bu durumda evde yaratıcılığımızı arttırabiliriz. Eskiden hımbıl oynardık bilirsiniz, isim şehir oynardık, hırsız polis oynardık. Bunun gibi buna alternatif üretebileceğimiz, grupça oynayacağımız çok çok oyun tarzlarımız var. Bunları önerebiliriz. Bir diğer şey ise şunu vurgulamakta yarar var diye düşünüyorum. Aslında bir yönden çok olumsuz, karamsar bir tablo gibi görünürken diğer taraftan birbirimizin sağlığını düşündüğümüz, yani ya ben dışarı çıkarsam birçok insanı etkilerim diye düşündüğümüz, bencillikten uzak, tekrar bütünsel baktığımız, yani bütün herkesin iyiliğine baktığımız bir sürece gidiyoruz.
Bu anlamda da baktığımızda ciddi bir dönüşüm yaşıyoruz. Şöyle ki bu süreci atlatan iki tür insan modeli var. Yani stres altındayken herkes farklı farklı tepkiler verir ama şu an çoğunlukla kimisi bu süreci inkar edip bize bir şey olmaz diyen türde, bir diğeri ise evet bize de olabilir, bununla baş edebilirim diyen türde. Yani ne çok umarsız olacağız ne de çok duyarlı olacağız. İkisinin ortasını yakalayabilmek ancak anda kalarak, yani evinizde bulunup evinizin durumunu değiştirip orada yaratıcılığımızı kullanarak devam edecek bir süreç. Şimdi bu süreç tabii ki hepimizi etkiliyor ve bu süreç aslında hayatla ilgili bir takım düşünme anlamında, kendimizle kalma anlamında ciddi bir sürece de götürüyor. Yani tekrar varoluşumuzun bir anlamı ortaya çıkıyor. Yenileniyoruz diyebiliriz. Eskiden her şeye işte evimize para getirmek, evimize geri dönmek, ekonomik süreçler, işte elimizden geleni yapmakken şimdi ya para da yok, ekonomimiz de şu an için hani dışarı çıkamıyoruz, esnaf olarak para kazanamıyoruz. Tabii ki zor süreçler. Bu süreçlerde şöyle baktığımızda hayatın diğer anlamı ne? Yani tamam, ben evime ekmek getiren bir adamken şu an evde oturmak zorundayım birisiyim. Bu durumda acaba benim varlığım ne olacak? Bu durumda acaba ben kendimle kalabiliyor muyum? Eşimle kalabiliyor muyum? Çocuklarımla vakit geçirmeye tahammül edebiliyor muyum? Aslında bu anlamda da kendimizi dinleyebileceğimiz değişik bir sürece girdik. Varoluşun sancısı olarak da yorumlayabiliriz ama yeni bir varoluşun, dönüşümsel bir varoluşun, değişen bir varoluşun bir süreci aslında. Her zaman deriz ki bir çocuk doğmadan önce nedir? Anne sancı çeker, daha sonrasında muhteşem bir varlık doğar. Aynı bence bu süreç de böyle. Evet korkutucu, evet panikleyebilirsiniz, doğru ama hepimiz için gerçekten bu sancılı süreçler güzel şeylere sebep olacak. Ama itidallı davranır, daha sakin kalabilirsek. Bazı hastalıkları tabii daha fazla etkileyebilir bu süreç. Kaygı bozukluğu yaşayan gruplar, OKB dediğimiz, panik atak dediğimiz, buna benzer birçok hastalık etkilenebilir, daha çok etkilenebilir bu süreçten. Bu tarz hastalarımıza mutlaka ihtiyaçları varsa bir terapi desteği ve psikiyatri desteğine devam etmeleri, süreçlerini devam ettirmelerini öneriyorum. Fakat insanları bu şekilde de etiketlemeyi uygun görmüyorum. Bu süreç panik yaratabilir, kaygı yaratabilir. Duygularımızı kabul etmeye ihtiyacımız var. Yani sen de abartıyorsun, çok fazla işte kaygı yaptın.
Fazla paniksin, bu kadar da umursama demek yerine ya evet korkunu anlıyorum, ben de korkuyorum, hepimiz de korkuyoruz ama bunu birlikte aşacağız demeyi daha doğru buluyorum. Tabii ki tekrar söylüyorum, bazı hastalıkları daha çok tetikleyebilir ama bu hastalıklar zaten gerekli ilaçlarını kullanıyorlar. Bol bol insanlar birbirlerine, arkadaşlarına, akrabalarına bu süreçle ilgili korkularını, kaygılarını anlatabilirler. Birbirimizi dinleyebiliriz ama yargılayarak değil, abartma, şöyle yapma, lütfen saçmalama gibi cümlelerle değil de evet korkunu anlıyorum, hepimiz bir panik içindeyiz ama bugünleri birlikte aşacağız gibi cümlelerle birliktelik ruhumuzu arttıracak, birlikteliğimizi vurgulayabileceğimiz şekilde birbirimize ruhsal bağışıklığımızı da destekleyebiliriz.